SquidGame. Netflix'te yayınlanan bu Güney Kore dizisi, benzersiz konsepti ve sürükleyici hikayesiyle dünya çapında izleyicileri büyüleyen küresel bir fenomene dönüştü. Milyonlarca kişi, umudun ve çaresizliğin hayal bile edilemez bir servet için, ölümcül bir savaşta çarpıştığı hayatta kalma oyunlarının acımasız gerçekliğine tanık olmak için ekran başına kilitlendi. Ekonomik eşitsizlik, sosyal adaletsizlik ve insanlık durumu temaları, küresel sohbetleri ve tartışmaları ateşledi. Dizinin başarısı, etkileyici hikaye anlatımı, ilişkilendirilebilir karakterleri ve düşündürücü temalarının bir kanıtıdır. Squid Game'in etkisi, modayı, müziği ve hatta ölümcül oyunların gerçek hayattaki versiyonlarını tetikleyerek ekranın çok ötesine uzanıyor. Squid Game'in senaryodan ekrana yolculuğu, azmin gücünün ve yaratıcılığın sınırlarını zorlayan bir hikayedir. Ve yaratıcısı, Hwang Dong-hyuk'un sarsılmaz inancının bir kanıtıdır. Hwang, Squidgame fikrini iki bin sekiz yılında kendi maddi sıkıntılarından ve Güney Kore toplumunda yaygın olan sosyal kaygılardan esinlenerek geliştirdi. O dönemde Hwang'ın hayatı zorluklarla doluydu. Borç içinde yüzüyordu ve geçimini sağlamak için mücadele ediyordu. Bu zorluklar, Squid Game'in temelini oluşturan temaları şekillendirdi. Hem eğlenceli hem de düşündürücü bir hikaye yaratarak kalbini ve ruhunu senaryoya döktü. Ancak prodüksiyona giden yol engellerle doluydu. Hwang, bu kadar karanlık ve alışılmadık bir konsepte yatırım yapma konusunda tereddüt eden stüdyolardan ve yapım şirketlerinden çok sayıda ret cevabı aldı. Bu retler, onun kararlılığını daha da pekiştirdi. Yılmadı, Hwang vizyonundan vazgeçmeyi reddetti. Hikayesini hayata geçirme kararlılığıyla senaryoyu geliştirmeye devam etti. Her gün, her gece senaryosunu mükemmelleştirmek için çalıştı. Yıllar on yıla dönüştü ve yine de Squidgame hayata geçirilemedi. Ama Hwang'ın azmi ve inancı hiç sarsılmadı. Sonunda, yılların emeği ve kararlılığı meyvesini verdi. Squidgame sadece bir dizi değil, aynı zamanda bir adamın hayallerine ulaşma yolculuğunun bir sembolüdür. Squid Game'in en büyüleyici yönlerinden biri, çocukluk oyunlarını merkezi bir olay örgüsü aracı olarak zekice kullanmasıdır. Bu oyunlar, her Koreli çocuğun hafızasında yer etmiş, masum ve eğlenceli anılar olarak bilinir. Ancak Squidgame bu oyunlara karanlık ve ölümcül bir dönüş yaparak onları hayatta kalma mücadelesine dönüştürür. Her Koreli çocuğun hafızasına kazınmış bu görünüşte masum oyunlara, onları hayatta kalmak için ölümcül rekabetlere dönüştüren uğursuz bir hava katılıyor.
Bu oyunlar, çocukların masumiyetini ve saflığını temsil ederken, aynı zamanda hayatta kalma içgüdülerini de ortaya çıkarır. Her oyun, oyuncuların zayıf yönlerinden yararlanmak ve hem fiziksel hem de psikolojik olarak sınırlarını test etmek için özenle seçilmiştir. Bu oyunlar, oyuncuların dayanıklılığını ve stratejik düşünme yeteneklerini sınar. Aldatıcı bir şekilde basit, kırmızı ışık, yeşil ışık oyunundan, oyuncuların en küçük hatalarının bile ölümcül sonuçlar doğurabileceği sinir bozucu halat çekme oyununa kadar her zorluk, oyuncuları en derin korkularıyla yüzleşmeye ve imkansız seçimler yapmaya zorlar. Bu oyunlar, oyuncuların fiziksel güçlerini ve takım çalışması yeteneklerini test eder. Çocukluk oyunlarının kullanımı, diziye bir katman daha psikolojik derinlik katarak, izleyicilere zorluklar karşısında kaybedilen masumiyeti hatırlatır. Bu oyunlar, izleyicilere çocukluk anılarını ve masumiyetin kaybını hatırlatırken, aynı zamanda hayatta kalma mücadelesinin acımasız doğasını da gözler önüne serer. Squid Game'in başarısı, karmaşık ve kusurlu karakterleri olağanüstü bir özgünlükle hayata geçiren yıldızlardan oluşan oyuncu kadrosuna da büyük ölçüde bağlanabilir. Yönetmen Hwang Dong-hyuk, her biri kendi rollerinin nüanslarını somutlaştırma yeteneklerine göre özenle seçilmiş, hem deneyimli oyunculardan hem de yükselen yıldızlardan oluşan yetenekli bir topluluk bir araya getirdi. Doğaçlamayı ve işbirliğini teşvik ederek oyuncuların karakterlere kendi yorumlarını katmalarına olanak sağladı. Dikkat çeken bir oyuncu seçimi, Kuzey Koreli kaçak Kang Sae-yok rolüyle ilk oyunculuk deneyimini yaşayan model Jung Ho-yeon oldu. Jung'un ham yeteneği ve büyüleyici performansı ona uluslararası beğeni kazandırdı ve onu yıldızlığa fırlattı. Beşinci bölüm, Gerçekliği yansıtmak, Squid Game'de toplumsal sorunlar. Squid Game, heyecan verici oyunlarının ve büyüleyici karakterlerinin ötesinde, dünya çapındaki izleyicilerle yankı bulan daha derin toplumsal sorunları ele alıyor. Dizi, sadece bir hayatta kalma oyunu değil, aynı zamanda modern toplumun karanlık yüzünü de gözler önüne seriyor. Dizi, ekonomik eşitsizliğin, sosyal eşitsizliğin ve kontrolsüz kapitalizmin insan maliyetinin acımasız gerçeklerine ayna tutuyor. Bu temalar, izleyicilerin kendi yaşamlarında ve toplumlarında gözlemledikleri sorunlarla doğrudan bağlantılı. Squid Game'deki karakterler, her biri kendi maddi yükleri ve kişisel şeytanlarıyla boğuşan Kore toplumunun bir kesitini temsil ediyor. Bu karakterler, izleyicilerin empati kurabileceği ve kendi yaşam mücadelelerini yansıtabileceği figürlerdir.
Baş kahraman Song Gi-han, borç batağında olan boşanmış bir baba, hayatta kalmak ve ailesine bakmak için çaresizce mücadele ediyor. Çocukluk arkadaşı Cho Sang-woo ise, yasadan kaçan gözden düşmüş bir iş adamıdır. Onun hikayesi, başarı baskısı ve başarısızlık korkusunun insanları nasıl yıkıcı yollara sürükleyebileceğini gösteriyor. Squid Game'in toplumsal sorunlar hakkındaki yorumu hem güncel hem de evrenseldir. Bu, dünyanın dört bir yanındaki izleyicilerin diziye bağlanmasının ana nedenlerinden biridir. Dizi, servet eşitsizliği, sosyal hareketlilik ve geçimini sağlamak için mücadele eden bireylerin karşılaştığı etik ikilemler hakkında konuşmaları ateşliyor. Bu konular, izleyicilerin kendi yaşamlarında ve toplumlarında gözlemledikleri sorunlarla doğrudan bağlantılıdır. altıncı Bölüm, Kültürel bir dev, Squid Game'in etkisi. Squid Game'in etkisi, eğlence dünyasının çok ötesine uzanıyor. Dizi, modadan müziğe, video oyunlarından internet fenomenlerine kadar popüler kültürün her alanına sızarak girdi. Dizinin ikonik kostümleri, özellikle oyuncuların giydiği yeşil eşofmanlar ve gardiyanların pembe tulumları, dizinin anında tanınan sembolleri haline geldi. Hayranlar, Cadılar Bayramı partilerinde, kongrelerde ve hatta protesto gösterilerinde Squid Game'den ilham alan kıyafetler giyerek kendine özgü estetiği benimsedi. Squid Game, birçokları için Kore eğlencesinin ve sanatının zenginliğini ve çeşitliliğini keşfetmek ve takdir etmek için bir kapı oldu. yedinci Bölüm, Işıklar, Kamera, Aksiyon, Squid Game'in perde arkası. Squid Game'in yapımı, ekranda tasvir edilen oyunlar kadar yoğun ve zorluydu. Oyuncular ve ekip, yorucu çekim programlarından fiziksel ve duygusal olarak zorlu sahnelere kadar prodüksiyon sırasında sayısız zorlukla karşılaştı. Yönetmen Hwang Dong-hyuk, set tasarımından kostüm tasarımına kadar prodüksiyonun her aşamasında yakından yer aldı. Setler, hem karakterleri hem de izleyicileri kabus gibi bir hayatta kalma oyununda hapseden bir klostrofobi ve huzursuzluk duygusu yaratmak için titizlikle hazırlandı. Oyuncular, oyunların zorlu bedenselliğine hazırlanmak için sıkı bir fiziksel eğitimden geçtiler. sekizinci Bölüm, Oyunların Geleceği, üçüncü sezonda bizi neler bekliyor? Squid Game'in ikinci sezon finali, izleyicileri koltuğunun ucunda bırakan ve cevapladığından daha fazla soru ortaya çıkaran bir belirsizlik içinde sona erdi. Tanık olduğu dehşetler ve verdiği fedakarlıklarla perili olan Gi-hun, ölümcül oyunların arkasındaki organizasyonu ortaya çıkarmak ve çökertmek için bir göreve başlar. Üçüncü sezon, oyunların kökenlerini, gizemli ön adamın motivasyonlarını ve organizasyonun erişiminin gerçek boyutunu araştırarak Squid Game mitolojisini daha derinlemesine incelemeyi vaat ediyor.
Yönetmen Hwang Dong-hyuk, üçüncü sezonun Squid Game destanının son bölümü olacağını ve hikayeyi sona erdireceğini doğruladı. dokuzuncu bölüm. Gerçeği ortaya çıkarmak, Squid Game'in kalıcı mirası. Squid Game, sıradan bir televizyon dizisinden daha fazlasıdır. Sosyal eşitsizlik, ekonomik eşitsizlik ve insanlık durumu hakkında küresel konuşmaları ateşleyen kültürel bir fenomendir. Dizi, izleyicileri toplum hakkındaki rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeye zorlayarak servet eşitsizliği, mutluluk arayışı ve rekabetçi bir dünyada hayatta kalmak için mücadele eden bireylerin karşılaştığı etik ikilemler hakkında tartışmaları ateşledi. Squid Game'in eğlence sektörü üzerindeki etkisi yadsınamaz. Dünyanın dört bir yanından hikayelerin küresel izleyicileri cezbetme gücüne sahip olduğunu kanıtlayarak uluslararası televizyon için yeni bir standart belirledi.